Evet arkadaşlar, şimdi M S S Q L kurulumumuzu tamamladık. Ee, yine aynı şekilde Visual Studio'da olduğu gibi burada e, yine bir editör e, karşımıza çıkıyor. M S S Q L Server Management Studio, yani Microsoft S Q L Server, Server Management Studio karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar, burada e, kurulum videosunda da gösterdiğim gibi sunucunuzda, yani bu veri tabanı editörünü kurduğunuz yerde bir S Q L Server çalışıyor. Ve sizin e, herhangi bir yerden eğer erişim izniniz varsa ya da direkt sunucu üzerinde bu veri tabanı editörünüze bağlanarak, yani veri tabanlarınıza bağlanarak işlem yapmanızı olanak sağlıyor bu editör. Şimdi e, kurulumda da söylediğim gibi bir demo database'imiz olacak. Bir Northwind database'i kullanacağız. Bu Microsoft'un geliştiriciler için e, çok eski tarihlerde hazırladığı bir veri tabanı. E, bunun için eğitim setinde bir S Q L dokümanı mevcut. Yani demo database için e, hazırlanan bir S Q L scriptini ben eğitime ekledim. Onu eğer bilgisayarınıza indirirseniz S Q L uzantılı diğer dosyalarla birlikte aynı yerde duruyor. E, ve bunu e, herhangi bir Notepad'de veya direkt işte Open With'ten gelip e, S Q L'de açabilirsiniz. Şimdi ben kendi bilgisayarımda tuttuğum yerde bunu M S S Q L ile açacağım ve siz de aynı şekilde açarsanız, e, yani Open With'te M S S Q L'i seçerek dokümanı açarsanız eğer aynı script'e ulaşmamız gerekiyor. Şimdi database bölümünde gördüğünüz gibi default'ta gelen e, bir report server var. Bir de report server temp D B var. Bunları kullanmayacağız. Bunlarla ilgili herhangi bir işimiz yok. E, biz burada bir Northwind isimli bir database oluşturacağız. Ve burada e, eğitimimizi bu data veri tabanı üzerinde yapacağız. E, burada işimize yarayacak tablolar mevcut. Şimdi bu dokümanı açtıktan sonra herhangi bir yeri seçmeden direkt doküman açıkken execute'a basıyorum ve sorgum, buradaki bu uzun sorgu başarılı şekilde çalışıyor. Bu e, kaç dokuz bin üç yüz otuz altı satırdan oluşan uzun bir script. Bunun e, bir backup dosyası da internette mevcut. E, eğer kullanmayı bilen varsa aranızdaki backup'tan dönmeyi ileriki videolarda göstereceğim. Backup almayı da göstereceğim. Ama burada sizin için kolay olması açısından direkt S Q L scriptini eğitime ekleyip e, veri tabanını oluşturmanızı sağlamak istedim. Şimdi script'i başarılı şekilde çalıştırdıktan sonra database bölümüne gelip refresh diyorum ve bakın, artık benim burada Northwind isimli bir veri tabanım mevcut. Şimdi buradan kısaca bahsedeceğim. Neler var bu Northwind database'inde? Şimdi daha doğrusu bir database'in yapısından bahsedeyim arkadaşlar. Database'ler bölümüne gelip çalışacağınız database'i seçtiğiniz zaman e, burada o database üzerinde verilerin tutulduğu tablolar bölümü, o tablolarla ilgili e, özel raporların çekildiği Yani custom verilerin hazırlandığı, özel tabloların hazırlandığı e, view'lar ki bunları tek tek işleyeceğiz hepsini ama en azından bir göz gezdirmenizi istiyorum şimdi. Ve programlama bölümünde önceden kaydedilmiş e, sorguların aynı Visual Studio'da C Sharp'ta yaptığımız gibi e, fonksiyon oluşturup bunlara ihtiyacımız olan yerlerde çağırabilmemiz için store prosedür isimleri ve ismiyle kaydedilen e, hazır sorgular mevcut. E, security bölümünde bu veri tabanı ile ilgili mesela hangi kullanıcıların yetkisi olup olmayacağını belirlediğimiz e, alanlar mevcut. Bunlara ihtiyacımız oldukça gireceğiz. Şimdi ilk, ilk başta hepsini anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. E, çalışacağımız database bu olacak. Bunun üzerinde bayağı bir işlem yapacağız. E, e, temel olarak yani S Q L eğitiminde yer alması gereken bütün konularla ilgili örneklerimiz Northwind database'imizin üzerinde olacak. Ve daha sonra bu eğitimi bitirdikten sonra e, kendi hazırlayacağımız veri tabanında da yine Northwind database'ine benzer bir database'i kendimiz tasarlayacağız. Daha farklı şeyler ekleyerek ve tabii çıkararak, yani bazı tablolar olmayacak. Onun yerine belki başka tablolar olacak. E, bu tabloların yapısından da oluşturacağımız işte create table isimli bir setimiz olacak, videomuz olacak. Ee, orada belki bu field'ların hepsini kullanmayacağız. Onların yerine başka şeyler kullanacağız. Ee, bir isterseniz göz gezdirin siz de. Bu dediğim gibi sadece bir demo database olarak kullanacağımız güzel bir veri tabanı arkadaşlar. Ee, size bir göz gezdirirseniz bir sonraki videomuzda zaten e, select'le başlayacağız. Eğer bir sıra değişikliği olmazsa. E, ve bunların haricinde S Q L'de kullanılan işte operatörleri de gördükten sonra artık işte insert, update, delete gibi komutları göstereceğim. İşte veri girişi yapma, e, işte var olan verileri getirme, işte view'lara benzer şekilde işte join'lerle birlikte e, daha anlamlı tablolar oluşturacağız. Ekrana getireceğimiz datalarda daha anlamlı şeyler yapacağız. Bir göz gezdirin isterseniz. Daha sonraki videolarımda zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, dediğim gibi Northwind Database üzerinde beraber çalışacağız.